Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Deniz var. Kardeş kanalımızdan Kuzenler Sıfır'dan. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk Kerem.
Şimdi bugün Ozan'la yaptığımız serinin devamı geliyor. İki kez birinci olsak video biter. Çünkü geçen videoyu tam 2 like geldi. Eğer diğer videoya 3 like gelirse 3 kez birinci yapacağız. 5 gelirse 5 yapacağız. Neyse. Deniz, uzatmadan videoya geçelim de. Sen hangi karakteri al?
Tamam. Ben Max'i alacağım. Sen de Surge'ı al. Böyle falan bence.
Tamam, benimki zaten aksesuarlı aksesuarlı. Brawl Pass'teki full güç puanlarını falan hepsini şeye verdim. Surge'e.
Evet. Belli oluyor zaten. Karakter 5 rütbe 8 seviye. Olabilir mi böyle bir şey?
Evet.
Evet.
Şu Gale
Ama benim internetim çekmiyor ya.
yapma ya.
Yaptım. Aa geri geldi. Aa geri gitti.
Niye fırlatmadı?
Dur bakayım. Şöyle şöyle şöyle. Ben kaçıyorum. Kusura bak. Aa gel. Dur. Bir şey diyeceğim, biz bunları alırız.
Aa 600 yanı kaldı, kaç. Kaç. Enerji içeceği var, kaç.
Ay internetten dolayı ilerleyemiyorum ki. Git be.
Kaç kaç kaç.
Lanet mi? Tamam.
Kaç kaç run. Orada nasıl öldüm ya? 600 yanı kalmıştı.
Nasıl öldün?
Tüh.
Ki?
Bu arada oynayışımızla
Ama ben bu şekilde bu şartlar altında oynayamam ki. İnternete bakar mısın? Sen gel bakayım.
şurada adam var.
Aa ölmüş.
Aha Leon'muş. Kaç ya. Leon'muş. Leon'muş.
Hayır. Neyse.
Bu arada arkadaşlar oynayışımızla lütfen dalga geçmeyin.
Evet.
Lütfen.
Bir dakika. Şurada kulübümüze birisi gelmiş de onu hemen ben Mürye yapacağım şimdi.
Hemen hemen.
Hemen.
Ne kadarlık gelmiş?
Görür görmez yaparım.
2900. Puh.
Oldu tamam.
Puh.
Hazırım.
Hadi. Başlayalım.
İnternetin de dibindeyim, internet çekmiyor. Olabilir mi böyle bir şey? Olamaz.
Olamaz.
Olamaz. Ben bir bakayım şu. Aa internet.
Arkadaşlar artık diğer videoya kaç like gelir bilmiyorum.
Hadi ama.
Kaç gelirse o kadar win almamız lazım. Bir video içerisinde ama.
20 dakikalık video falan olacak.
Aa, vuramadım. Piper var, kaç. Piper Losa. Hah.
Ölüyor musun şu an?
Enerji içeceği içti. Enerji içeceği.
Şurada bekleyeceğim, internetim çekmiyor. Aa, geri geldi internete. Yok, geri gitti.
<laughs> Ya.
Geliyor geri gidiyor. Aa, daha demin duvarın içine girdim.
Tamam, bu maç bittikten sonra durdururum kaydı. Sen söyle, kullanmayan varsa internetten çıksın.
Ne?
Boş ver. Ultim varmış benim.
Tamam.
Niye atmıyorum?
Ultini boşa harcadı şu.
Çok aynen.
Hesaplaşma kaldı.
Şunu içip geliyorum. Luk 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 luk.
İçtin geldi. Sen onu alırsan mük olur. Mük oldu şu an.
Allah. O da bizi alacak derken baba.
Devamı sende. Nereden vuruyorum ben? Öldüm mü? Ölmüşüm.
<gasps> Bir kez vursam ölecekti.
Tüh sana ya.
Bir kez ya.
Olabilir mi böyle bir şey ya?
Evet. Arkadaşlar kaydı durduruyorum. Deniz bir söylesin gelsin internetten çıksınlar diye. Hemen devam edeceğiz. Bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Deniz konuştu geldi. Hazır verdik. Ve 3 like al, ay 3 ay 2000 miydi? 2000 de evet. 2000 almamız lazım.
Arkadaşlar benim kanalımda daha 16 abone var. Kerem'lerin kanalında daha fazla abone var. Ama ben 10 like alıyorum. Keremler neden 2 like alıyor? Ben.
Evet.
Gene alır mıyım? Ben internetim çekmiyordu ama yine de aldım.
Tamam bekle. Seni bekliyorum.
Teşekkürler.
Nasıl atıyor bir dakika.
Ama doğduktan 2 saniye sonra bir şey olmuyor.
Evet sen al. Aa, alıyorum ben.
Hayır ya.
Aldım.
Ha tamam.
Koş koş koş, onu sen önce alırsın hadi. Hadi yavrum. Helal. Yanıma geleyim, ultimi bas.
Ama internetim çekmiyor.
Ultini bas.
Yanımda mısın?
Evet kaç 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 kaç.
Bastım.
Rico geliyor, kaç. Enerjili.
Ya görmüyorum ki hiçbir şey.
E hani internetini konuşmuştun?
Ne oluyor?
Hani konuşmuştun internet için?
He tamam. Tamam. Ne yapayım? Bilgisayarın internetini falan kapattım.
Kaç kaç.
Ne oluyor ki şu an? Ben anlamadım.
Mr. P sana sıkıyor.
P mi bana daldı? He tamam. Bence biz pusarak birinci olabiliriz. Ben ona inanıyorum.
Oh, herkes birbirini öldürüyor.
Al sana da.
Ne yapıyorsun?
Şu an sen kaç bence? Ben kesin öldüm. Evet ölmüşüm zaten.
Kaçıyor.
Sen 12 yüklü bir Surge olarak ne?
Aksesuarla da kaçabiliyorum derken. Koş koş run run run.
Helal olsun sana.
Hadi ya. Ne oluyor şu an?
Tek.
Ben göremiyorum da.
Şu an aldık.
Kazandık mı?
Evet.
Aa, kazandık, yes be. İlk defa bir video bu kadar.
Birinci birimizi aldık. Birinci birimizi aldık.
O video daha bitmemişti değil mi? Evet.
Evet, bir win daha var. Biri katıldı kulübe. Gitti sonra.
Hemen.
Gitti gitti.
Aa, ama böyle bir şey olabilir mi ya?
Hadi.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada değişik değişik oyunlar varsa yoruma yazabilirsiniz. Onları da çekeceğim.
Evet.
Destur.
Benim internetim çekse ben şu an yargı dağıtırım. Ama internetim çekmiyor.
Tüh.
Tüh yani.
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 Nasip.
Dynamike sen öldün. Çık.
Bu arada arkadaşlar önceki maçta ultimi kullanmadım. Niye bilmiyorum. İstemedi canım. <gasps> Genie, Genie. Onu ben alayım.
Canım sen.
Ben almışım.
Seni de ben alayım.
Oha ben almışım.
Seni ben alamam.
Bak ooo.
Abi. Bana bir yardım. Oo! Niye ben alıyorum?
İşte bu. İşte bu.
Bak burada bir adamcık var.
Kostümün var diye hava atamazsın oğlum. Aksesuarın biri olmazsa ona aksesuar atmıştım.
Ama böyle bir şey olabilir. Bak biz bunları alırız. Ciddi söylüyorum, biz bunları.
Aldık ya.
Almış mıydı? Aldık. Almış.
<gasps> Adam geri geldi. Kaç kaç.
Ben
Oo! Piper'dan çok kötü yedim ama adam aldık. Güzel.
Surge'ü almışım. Şu anda. Ben bu arada oto basıyorum. Sallıyorum tutarsa tutar tutmaz.
<gasps> Adam kaç kaç kaç.
Ne oluyor ki şu an?
Öldün şu an.
Ne yaptı? Beni aldı. Ha. Bir şey olmaz. Sağlık olsun.
Sağlık olsun ama bu maçı kaybetmek de hiç istemiyorum.
Bak.
Sağlık olsun. Bak şu an aksesuarım olsaydı.
Şu an aksesuar yok mu?
Tamam.
Sen onu alırsın bacım. Bacım ne ya?
Senin şeyin yok mu?
Çok kötü. Aa, o bacı beni aldı ama böyle olabilir mi o ya?
Ya çıldıracağım.
Ne oluyor ki şu an? Ben hep geriden görüyorum şu an, ne oluyor?
Şu an bir şey olmuyor sadece.
İçeceği sen al. Aldın mı zaten?
Aldım.
Tamam. Sen öleceksin.
Helal be. Ve video bitiyor.
İnternet çekmiyor.
Video bitiyor.
İnternetim İnternetim çekmiyor ama tabii ki işte pro oyuncu olunca böyle oluyor arkadaşlar.
Tabii ota basmıyorsun.
Asla ota basmıyorum bu arada.
Hayır, sadece interneti kötü olduğundan ota basmıyormuş, onu söyledi bu arada. Kutu açamıyoruz, hayır. Neyse. Bir sonraki video.
Neyse tamam.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Abone olabilirsiniz yeni gelmişseniz. Bir de yorumlarda ne oynayalım istediğiniz yazın.
Bir de bana abone olun, bana da abone olun, bana da.
Evet, Kuzenler 0 yani kardeş kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Kuzenler boşluk 0, o değil 0, lütfen abone olur musunuz? Lütfen.
Evet, neyse bu videoluk bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye. Bye bye.